Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine Fenerbahçe Alanyaspor maçıyla birlikteyiz. Fenerbahçe zorlu bir deplasmanda. Güzel bir maç bekliyorum. Birazdan Uğur kardeşimiz de gelecek. İyi yayın olması dileğiyle. Bu arada beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için çok önemli. Beğeni ve yorum atmaları unutmayın.
Beğenileri bu elli yüz civarlarına bir getirsek çok güzel olur.
Olacak olacak.
Evet, geldim ben de.
Ben zorlu bir maç bekliyorum Uğur. Hani sen yokken de söyledim.
Vallahi heyecanlı maç olacak.
Ama yine ne olursa olsun zorla da olsa, ıkına ıkına da olsa yeneceğimizi düşünüyorum.
Heyecanlı maç olacak. Ben de öyle düşünüyorum ya. Yani zaten başka bir ihtimalimiz yok.
Başka bir çaremiz yok. Artık bizim bu saatten sonra Galatasaray maçına kadar ver Talisca'yı aradan.
Kazanmamız lazım.
Çok iyi. Hadi, hadi kaliteni göster. Ah. Yine stoper tandeminde yine oturtamadık. Yine oturtamadık. üç tane transfer yaptık.
İki stoper aldık.
Yine ikisi sakat.
İkisi sakatlandı.
Bugün çalışmasaydım maçta olacaktı. Kaç kişi çağırdı.
Bu arada beğenileri bir elli yüz civarlarına getirirsek çok güzel olur.
Ya bunu hak ettiğimizi düşünüyorum yani. Gerçekten kesinlikle doğalız.
Teşvik olsun en azından bize de.
Aynen öyle yani doğalız. Kendi evde nasıl izliyorsak burada da öyle izliyoruz. Yani görüyorum herkes ya işte güzel olmuş bak şöyle güzel diyor ama bir bakıyorum beğeni sayısı az.
Evet, beğen, beğenmeyi unutuyorlar ya.
Yani.
Unutuyorlar. Bir de çok komik bir rakam aslında ya.
Aslında öyle bizim yani şu an ama kademe kademe ilerleyeceğiz biz. Bu arada iki gözümün şeyi dış mihraklar. Cengiz yok. Onsuz tat almıyorum ama onunla, ben buna uğraşamam Fenerbahçeli.
Evet, Cengiz yok bugün.
Hiç olmazsa onunla uğraşıyordum. Bir şeyler oluyordu. Neyse dış mihraklar önümüzdeki hafta bekliyorum. Çağlar da sakatlandı. Bir stoper daha gitti.
Harbi mi lan?
Geçmiş olsun. Biri bize stoperde beddua etti. Veya Galatasaray büyü mü yapıyor çözemedim. Allah'ım Amrabat stoper alacak.
Amrabat girecek.
Yok abi Allah da isteyecek ya. Biz o Alal'la aramızdaki şeyi bir şeyde düzelttik. Avrupa maçında düzelttik.
Hangi Avrupa maçında?
En son neydi dilim dönmüyor. Midtjylland mı bilemedim.
Berabere kaldık birader onlarla.
İşte hayır Braga son dakikada şey oldu, adamların eli ayağına dolandı son dakikada.
Aramı düzeltmedi.
Orada bir düzeldi aramız.
Orada düzeltmedi. Acıdı artık.
He? Değil mi? Yeter artık ben size çok acı çektirdim dedi.
Yoksa düzelmedi yani.
Yani ben size çok acı çektirdim dedi. Ben bir de şey düşünüyorum. Bizim Fenerbahçe futbolcular kendine bakmadığını düşünüyorum ya. Yani bunun başka bir açıklaması yok yani.
Abi.
Kendine bakmıyorsun abi. Hani oyuna girip de üçüncü dakikada sakatlanmazsın yani. Kupa maçında da aynı.
Hepsi mi?
Abi güçten demek ki bakmıyorlar abi veya bunların kondisyonerlerine laf söyleyeceksin veya işte hocalarına söyleyeceksin yani yapacak bir şey yok.
Geçen sene de böyleydi.
Ya da doktorlarına suç bulacaksın. Çok iyi pas. Çok iyi pas. Salla tekte işte.
Tekte sal be oğlum ya.
Tekte salsana. Geç kaldın ya.
Ya tekte sal şunu ya.
Tekte salsana ya. Adam offside'den sonra atıyorsun ya.
Adam olsaydı da düşürdü.
Lan Kosuç tekte salsana ya. Talisca ne?
Ne neydi var? Adamı adam olsaydı düşürdün ya.
Nefis pas verdi ya.
Bak bu da burada dursun. Galatasaray dört atacağım beş atacağım diye hevesleniyor Adana Demirspor'a. Hiç de kolay bir maç olmayacak.
Atar ya. Yok atar.
Görürsün. Bu da not al bunu. Adana Demir maçı Galatasaray için hiç kolay olmayacak. Bak yenilir demiyorum, yener demiyorum, şey yenilir demiyorum, berabere kalır demiyorum.
Anladım anladım da yok kolay olur ya.
Ama öyle kolay bir maç olmayacak. Çok iyi. Oğuz'um hadi koçum. Hadi koçum. Ver abi Tadic'e. Tadic sala Talisca'ya.
Evet.
Hadi. Aa, vur lan. Vur.
Gol be!
Gol. Çak. Bu bir. Cengiz sana gelsin.
Kim attı?
He? Ayaksız, <laughs> ayaksız Szymański. Neyse o da atsın lan artık. Aferin. Tadic enfes pas verdi. Talisca vurması gibi vurdu. Yani vurması gerektiği gibi vurdu. Çok iyi be.
Boş kale attı.
İyi.
O da yani.
Abi bir kere onu da atsın artık Szymański. Bakalım offside falan var mı? Oğuz çok iyi getirdi. Tadic.
Tadiç yani ya.
Talisca offside yok. Güzel. Oğuz enfes pas.
Aferin Oğuz.
Bu golü Oğuz'a yazar.
Aferin Oğuz.
Bu golü Oğuz'a yazar.
Aferin Oğuz. Bravo Oğuz.
Net Oğuz'a yazar. Açsın artık Talisca'nın.
İyi görmüş, çok iyi görmüş orayı.
Gol! Talisca! Ne dedim?
Talisca!
Talisca gol atar dedim mi?
Talisca!
Dedim. Talisca! Szymański'ye bak. Asist ve gol.
Şu mu?
Talisca şimdi yapıyor.
Şu mu?
Aa kafasına su attılar.
Aha.
Şerefsizlere bak.
Harbi mi lan?
Vallahi hem de nasıl attılar. Şerefsizlere bak ya.
Niye, niye? Ne gerek var ki buna?
Osman orada mısın Osman? Bu golde şu an tribünde olan, Fenerbahçe tribünde olan Alanya'da Fenerbahçeli kardeşimiz Osman'ımıza gelsin. Offside yok.
Yok yok. Burada da yok. Geç. Tertemiz gol.
Ortayı da ben Szymański açtım. Pardon şey açmış. Kostić. Of. Bu adam bunları yapıyor. Gol yemememiz lazım. Derken neredeyse yiyorduk. Aman. Şikinler, şikinler.
Hı, kim?
He?
Kim?
Dilim dönmüyor. Biz Ankara bebesiyiz. Zevksiz bir maç oldu. Ben zevkli bir maç bekliyordum ya.
Evet, çok zevksiz bir maç geçiyor.
Biz böyle maçlara alışık değiliz oğlum. Geriye düşeceğiz. <laughs> Öne geçeceğiz.
Birazdan yeriz sen dur. Meraklanma.
Yok zevkli olacak diye yemeyelim, boş ver. Talisca kaçtı. Hadi ah bir, hadi bir vur lan. Bu adam neden vurmaz ya? Neden vurmaz ya? Vur lan! Vur lan!
Offside bittiydi.
Vallahi strese mütrese girmeyecektik ne güzel ya.
Aha! Hadi! Ana! Dzeko niye bıraktı?
Offside diye mi bıraktı?
Hayır.
Gidemedi mi?
Lan niye bıraktı o?
Ben offside diye bıraktı sandım.
Offside değil. Allah Allah!
Değil değil mi?
Değil.
Emin misin ya?
Eminim değil. Geride aldı Dzeko. Szymański'ye yapılan yüzde yüz faulü vermedi. Bak çok kritik bir yerden frikik kazandılar. Elle.
Oo. Sıkıntılı yer ya.
Allah'tan atamadı.
Vallahi sıkıntılı yerde ha. Atsa çok sıkıntıya girer maç. Bir tane de atmamız lazım abi.
Değil mi? Dzeko orada neden durdu? Ben hala oradayım ya.
Evet. Yok muymuş orada offside?
Yok abi yüzde yüz geride. Yiyeceğiz.
Uf.
Yiyeceğiz abi, bu kadar olmaz. Sen Mourinho artık yani müdahale et.
Abi sağ kanat otoban oldu, gözünü seveyim ya. üç mü dört mü ne oldu bu geldikleri oradan?
Alıyor sahayı. Anladı, o sahayı alıyor zaten. Abi ne kadar zevksiz bir maç.
Çok zevksiz maç ya.
Yani izleyicilere de pek bir şey veremedik bu maçta ama bir şey yok yani.
Yo, bir şey çıkmayacak. Hiçbir şey çıkmayacak bu maçtan.
Yani şu an Fenerbahçe istediği skoru aldı.
Evet, skoru koruyor, oynatmıyor da.
Ve skoru koruyor, oynatmıyor. Yani önümüzdeki maçlar için takımı da oyuncularına riske atmıyor. Zaten yeteri kadar fire verdik. Yani Mourinho'nun Avrupa'da da oynattığı tarz buydu.
Bu hep buydu.
Aslında benim sevmediğim bir tarz bu.
Ama ben de sevmiyorum.
Ben sevmiyorum.
Mourinho'nun o oyununu, klasik oyununu bir türlü yansıtamamıştı Fenerbahçe'ye. Onu gördüğüm için biraz mutluyum ama sistemden mutlu değilim.
Yok, kesinlikle mutlu değilim ben. Ben skor olarak bakmıyorum. Ben böyle gümbür gümbür oynayan, sağdan soldan kanatlardan akın akın gelen, ki bunları yaptığımız zamanlar çok oldu.
Ya en azından maçına, maçına göre böyle oynamalıyız.
Yani öyle bir Fenerbahçe istiyorum. Aynen öyle.
Ya şimdi e, günümüz futbolunda öyle hurra saldır, öyle bir futbol yok.
Evet, o yok aslında da.
Ama bazı maçlar var hani bekliyorsun artık. Kendi sahanda mesela. Diyorsun yani yap ya şurada bir baskı kur yani.
Aynen öyle. Mesela şu maçtan ben açıkçası pek zevk almadım. Sen aldın mı bilmiyorum.
Hiç.
Hiç zevk almadım.
Ama şöyle düşün bir de. Olayı daha iyi tarafından bakalım. Şu maç stresi geçseydi, bir tane gole ihtiyacım olsa, olsaydı şu dakikalarda.
Ha tabii o zaman da ölüp ölüp dirilecektik.
Ha, şampiyonluk gidecekti belki de.
Aynen öyle.
Ki kötü de değildik bu arada. Ha. Pozisyon da vermedik yani öyle kolay kolay.
Ben
Kolay pozisyon vermedik.
aynen yok vermedik vermedik. Alanya'ya bir tane öyle bir kafa topu var. Hani vuran gol sandık ya. Vuramadı. İlk yarıdaydı herhalde o pozisyon.
Bir de işte o ya Augusto'nun girdiği iki pozisyonu.
Ha, Augusto'nun girdiği var. Sağ, bizim sağımızdan, onların sol kanadından.
yedi sekiz dakika bir oyun üstünlüğü verdik. Sonra şimdi oyuncu değişikliğinden sonra düzeldi. Mourinho müdahale etti. Bak etmese sıkıntı yani. Adamlar sağdan çatır çatır geliyor bizim sahamızda.
Evet.
Ah bir verse gibi geçse o sahayı götürür onu da. Ondan sonrasında ne var bilmiyorum. Götüreceğinden emin de.
Sonrasında dediğin gibi ne yapacağını bilmiyoruz.
Uf abi şu Augusto çok tehlikeli futbolcu ya.
Tamam. Kızmam ya bu skora şeye.
Yok yok gayet iyi. Dediğin gibi yani şampiyonluğu almak istiyorsan ona göre oynayacaksın.
üç puan.
Şu an sadece Fenerbahçe şu an sadece bu maçı düşünmüyor. Önümüzde ciddi maçlar var ve ben bu maçtan sonra fikstür avantajının Fenerbahçe'de olduğunu düşünüyorum. Bu maçtan sonra.
Tabii tabii yüzde yüz. Yüzde yüz. Hadi ye işte onu, teke teklesin ye.
Yer o yer. Yer o. Ben bu Osayi'nin gitmesini istemiyorum ama gidecek, yapacak bir şey yok.
Abi bal yapmayan arı gibi be Osayi abi.
Ben hızlı oyuncu seviyorum abi.
Hızlı da sonuç yok. Karar verme noktasında çok sıkıntılı birader ya.
İşte onları yapsa zaten inanılmaz bir futbolcu da yapamıyor. Yani yoksa yani ben hızına hayranım.
İşte o yüzden diyorum ya.
Alıp götürmesine hayranım ama dediğin gibi son karar noktasında sıkıntılı.
Evet. Ee, maç bitiyor. Bitti sayılır. üç puan. Bu maç için aynen.
Skoru aldık ikinci, ilk yarıda.
Bu maç için çok da fazla söylenecek bir şey yok.
Oynanması gibi oynadık deplasmanda. Sevgili arkadaşlar, yani beğenileriniz bizim için çok önemli. Yani en azından bizi destek için bu videolarımızı beğenirseniz, yorumla yaparsanız çok seviniriz.
O zaman maçın bitmesine saniyeler kala.
Saniyeler kaldı. Bitmesi lazım ama hoca inadına bitirmiyor.
Sen de işe gideceksin, işe gönderelim seni de.
Evet, işe gideceğim. Herkese iyi akşamlar.
Bir dahaki maçta
Galatasaray'ın e, mağlubiyeti zor ama inşallah kaybeder dileğiyle.
çok zor ya.
Çok zor ama futbol bu.
Çok zor.
Ben yine diyorum Galatasaray'ın rahat bir maç oynayacağını düşünmüyorum. Bak yener yenilir demiyorum. Hani puan kaybeder demiyorum ama çok öyle herkesin düşündüğü gibi beş sıfırlık altı sıfırlık bir maç olmayacak.
Ya öyle olmasa da üç sıfır biter.
Yani Adana Demirler bir yani kendini bir kanıtlamak isteyecek yani bu maçta.
üç bir biter. İnşallah, inşallah temennimiz o yönde.
Cengiz inşallah yenilirsiniz.
O zaman e, bir dahaki maçta haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.